Herkese merhaba dostlar. Bugün eee Delta Force eleniz. İnanın bana uzun zamandır oynamıyorum. Bu benim ikinci elim. İkinci maçım. Bakalım nasıl olacak, nasıl gidecek. Umarım güzel oynarım, güzel geçerim. İnanın nasıl oynadığımı, nasıl maçlar gittiğini ya da nasıl oynadım ve bir eksi artılarını bana söylerseniz çok mutlu edersiniz beni. Şimdiden teşekkür ederim. Hadi bakalım. Şimdi ben nereden gideceğim? Bu haritayı bilmiyorum. Yok, bu haritayı zaten oynadım ama karşıdaydım. Karşı takımdaydım. Abi ben sniper'ım. Şöyle bir dağ, dağ taşa çıkamıyorum ya. Bir şey diyeyim mi? Şöyle bir dağ taşa çıkabilsem aslında. Aha, adam geldi. Çek lan. Oy, çok zormuş bu arada. Harbi zormuş. Çok zormuş sniper. O yüzden uzakta olmam gerekiyor. Bu şart. Tamam, bunu ben çözdüm. Ee, yardım iste gelen var mı? Gelen. Aa, leş. Güzel. Yok, iptal et. Şimdi ben bir sniper modifiyesi var. Yani bir sniper yaptım. İkinci olarak ee, ne yaptım biliyor musunuz? Şu en baştaki taarruzu yaptım. Ama onun dışında herhangi bir silahımın modifiyesini veya aklınıza gelebilecek herhangi bir şeyini yapmadım. Aa, şurada birisi var. Vuramadım. Oy. Oy. <laughs> Dur dur. Abi şu dağa taşa çıkarsam çok iyi olur aslında. Dur bir koş. Koş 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 koş. Şu dağa taşa çıkmaya çalışacağım. Ee, hemen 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 hemen. Ay, son saniye sağ yaptım.
Düşman A hedefine saldırıyor.
Lan dur artık yerinde. Allah'ım durmuyor da. Na. Dur hele şu sonunda. Başka var mı? Sen de geber. Gördüm seni de. Aa, seni de gördüm. Üç kişi gördüm galiba. Aa, yemedi lan o zıpladı son saniye. Ne yapıyorsun sen? Tek yemedi. Nereye gitti bu? Yok oldu. Neyse. Aa, buradasın. Lan. P U B G Mobile değilim. Quick atmaya çalışıyorum adama. Çaktırma. Bak bak. El alışkanlığı. Yemin el alışkanlığı vardı. Quick atma muhabbeti. yedi. Kaçtı ki o şimdi. Bir kaçma. Aa, kaçtı. Kafana vuracağım senin, bekle.
Müttefik güçler A hedefini temizliyor. Do not be afraid. You won't see the bullet that ends you.
Geber ya ama vurma ama gelme dibime kadar. Ne var sanki dibime geliyorsun. Oğlum var ya ne yapacağım biliyor musun? Geç vazgeçe dur vazgeç et. İçinizden geçeceğim şimdi. İçinizden geçeceğim. Bekle. Yolla beni oraya. Sen beni yolla baba oraya. Babuş yolla yolla.
Yeni savunma hattı oluşturup düşmanı uzak tutun.
İlla diyorlar ki bu ne? Savunma hazırlan. Tamam. Nerede bu? Yok mu kimse? Gelin babuşlar gelin. İçinizden geçeceğim. Gel sen gel hadi. Oğlum dur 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 dur. Hayır hayır hayır. Ha, aa, vurdu beni, gördü o. Oğlum çok vurdum ama ya. doksan dört can ya. Oha ya. Çok az canı kalmış. Adamsın sen. Lan geber artık la.
Kilit hedefi kaptırmamalıyız.
Neyse boş ver onu. Oha oha gelmiş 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 gelmişler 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 gelmişler. Vazgeç. Oğlum gelmişler bunlar.
Dikkat! Düşman askerleri B bir hedefine saldırıyor.
Oraya geç. Şuraya gir. Gördüm seni. Çaprazımdasın. Şurada adam var mesela. Dur burada değil lan. Şurada. Koş abi koş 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 koş. Yolları da bilmiyorum anasını satayım. <laughs> Koş.
The enemy has taken objective Bravo one.
Koş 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 koş. Burada bir yerde birisi var da. Bu bir.
Bu kritik hedefi kaybedemeyiz.
Lan geber artık ya.
Düşman B bir hedefini ele geçirdi.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Hasar da atmıyor anasını satayım. <laughs> Bu ne oğlum? Koş koş. Nerede, yok mu adamlar başka? Şurada birisi var. Geber. Adam yok. Şurada birisi daha var. Geber. Sen bayıldın mı? Kaldırdılar mı seni?
Dikkat! Düşman askerleri B iki hedefine saldırıyor.
Geberin. Oğlum vuruyorum üç yüz hasar ne? Ha, ölmüşler. Kaldıramazsın.
Geber. Aa, ölmedi. Çok iyisin, Allah razı olsun. Vur şunu da. Hayır hayır, çıkma aşağı.
Müttefik güçler B bir hedefine saldırıyor.
Geber. Burada da yok. Tamam. Geber. Tamam. Başka var mı? Şöyle bakıyorum. Aa var var var. var. Hayır hayır, hareket et hareket et. Çok iyi kaçtık.
Combatants in objective Bravo one have been eliminated.
Yok mu başka? Neredesin? B biri kendi adımıza aldık da şimdi. Oğlum korkuyorum.
Düşman güçleri yüzde seksen seviyesinde ve hala güçlü.
Tamam, bu da gitti.
Ama bu sektörü elimizde tutmalıyız.
Lan oğlum arkanda ne işin var senin? Bizimkisi orada ne yapıyor? Bak bak daha yeni gidiyor. Lan solunda solunda vur şunu. Bak o da öldü. Abi kalkan şey eleman geldi de yapabilir mi ki? Oha lan, elde bazuka var. <laughs> Ya vazgeç vazgeç ya. Gerçekten. Böyle olmayacak. Tank alabiliyor muyum? Ee, uçak alabiliyor muyum lan? Düzenle. Allah. Kuşan. Kuşanamıyor muyum? Galiba para etmiyor şu anda. Para muhabbeti vardı da.
B bir hedefi düşman güçleri tarafından ele geçirildi.
Neyse boş ver. Ve biri gene aldı bunları ya.
Dikkat! Düşman askerleri B iki hedefine saldırıyor.
Ve iki hedefine saldırıyor. Koş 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 koş. Arkamdan biri sıktı. <laughs> Kaybedeceğiz galiba ama. Geber artık. Hayır. Lan o bir. Şurada pencere mencere yok mu? Gidelim şuradan bir yerden ya. Geber lan artık.
Müttefik güçler B bir hedefine saldırıyor.
Kaldıramazsın.
Hayır hayır, bomba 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 bomba.
Müttefik güçler B bir hedefine ilerliyor.
Tamam.
Kamuflaj dumanı geliyor.
Başka yok mu?
Canlandırma cihazı konuşlandırılmaya hazır.
Şurada bir, bir adam var. Ha tamam gördüm.
Topçu ateşe hazır.
Geber.
Sis saldırısı hazır.
Bak haritadan da bakıyorum, önümde birisi var. Çok iyi, geber. As ya, ama çok iyi gidiyordu. Çok güzel gidiyordu. Yardım isteyebiliyor.
Kamuflaj dumanı geliyor.
Kimse var mı yanımda? Yok. Abi ne yapayım? Kimse yok ki yanımda.
Müttefik güçler B bir hedefine ilerliyor.
Öf. Gönder. Direkt gönder oraya. Hiç bekleme. Etrafa bakınalım şöyle. Şurada birine vuruyorum, hasar yemiyor. Değişik. Ay paraşüt de var. Onu açmadan önce. Geç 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 geç. Koş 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 koş. Aha sur var. Hayır hayır. Oha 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 oha.
Müttefik güçler B bir hedefine ilerliyor.
Lan oğlum ne oluyor?
Kritik hedefi kaptırmadık.
Şurada birisi var galiba. Aha. Canı çok az. Gösterse ölür o. Yine de gösterdi. İkisi de öldü. Hayır bu da var. Geber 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 geber. Aha gördüm seni de, bekle. Oğlum ne sekti? Oha bir şey oldu orada. Eğim çok kaydı.
We have cleared objective Bravo one. Press on.
Yardım isteyebiliyor muyum? Kimse var mı? Bak sabahtandır buradasınız. Vur şunu. Lan vuramıyor bile. Gelin kurtarın Allah için ya.
Give me a hand! Need help!
Abi gel kurtar ya. Hadi ya.
I'm injured! Need help!
Lan ölüyorum ölüyorum. Arttı. Kurtar. Heh tamam güzel.
Thanks, soldier!
Bak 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 bak. Nereden vuruyor bu ya? Lan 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 yanıyorum yanıyorum.
Askerlerinin yarısından fazlasını kaybettiler.
Bu da tamam.
Savunma hattını koruyun.
Arkamdan sıkıyor.
Burada adam var hissediyorum var ya. Nerede ama onu çözemedim. Şurada ha. Şurada bir yerde adam var. Buradaki değil bu arada. Şurada. Neyse boş ver. Nereye gideceğiz şimdi biliyor musun? B biri alamadık lan daha biz niye? Geber. Ben B biri verirsem insan değilim abi, bekleyin siz. Kurtarayım da abicim, adam var ki.
Dikkat!
Lan ölmeseydi kurtarırdım ben seni ya.
Düşman askerleri B bir hedefine saldırıyor.
Ölmeseydi kurtarırdım. Vazgeç yaptı ya.
Yolun yarısını geçtik.
Vazgeç yapmasaydı kurtarırdım ben onu ya. Yardım isteden kimse var mı etrafında?
Devam edin.
I need help!
Yok galiba. Yok yok, vazgeç o zaman. Ya keşke gelseydi, ben onu alırdım ki. Direkt yolla, yolla, yolla. Tanka yollayamıyor musun?
The enemy has taken objective Bravo one.
Yolla tanka.
Target located!
Beceri bekleme süresi. Niye böyle oldu bu?
Dikkat! Düşman askerleri B iki hedefine saldırıyor. B bir hedefi düşman tarafından ele geçirildi.
Ne yapacağım biliyor musun? Yok mu kimse? Aha.
Target eliminated!
Oy çok güzel. Bu ne iş ya? Bunu çözemedim ama in ya. Gel bakalım.
Kamuflaj dumanı geliyor.
Tamam. Geber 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 geber. Hayır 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 hayır. Az bir şeycik canım da olsa müthiş olur ha.
Triple blaster charges up!
Kimse yok mu lan orada? Aa gördüm birini de orada.
Müttefik güçler B bir hedefine ilerliyor.
Hareket edemiyorum. Ellerim çok terledi şu an. Aha aha. Geber. Hayır hayır, hareket et, kaç. Geber. <laughs> Çok iyi lan.
Geber.
Got one! Launching grenade!
Nerede bu? Aha burada.
The enemy in objective Bravo one has been neutralized.
Geber, canı çok az onun da ha.
Düşman güçleri azalıyor. Yerinizi koruyun.
Vurma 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 vurma. Oğlum çok iyi. Aa! Ellerimi silmem lazım.
Güdümlü füze hazır.
Bu da tamam. Mermi de bitiyor aslında bende.
Düşman B iki hedefine saldırıyor.
Şurada bir yerde adam var. Aha. Geber.
Enemy has taken objective Bravo two.
Onu kaldırmaya gitti ya o. Mermi bitti bende. Dur, cephane yenile tekrar.
B iki hedefi düşman güçleri tarafından ele geçirildi.
Çık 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 çık.
Müttefik güçler B iki hedefini temizliyor.
Geberin artık ya. Vuruyorum vuruyorum ölmüyorlar ya. İkisi de gitti galiba orada. Çok vurdum ona.
Düşman son nefesini veriyor. Zaferimiz çok yakın.
Geber lan. Abi geber he.
Dikkat! Düşman askerleri B bir hedefine saldırıyor.
Geber he. Çok vurdum ya. Hayır hayır. İptal iptal iptal. Dur yerinde sen şu cephaneyi. Aklımda bir şey var. Şurada bir tank vardı değil mi? Gel bakayım. Gel gel gel. İçinden geçeceğim senin gel.
Grenade one!
O fena patlayacak o. Çok vurdum ama nasıl o kadar az hasar yersin ki?
I need a hand!
Tut beni, tut lan, tuttun tuttun. Tutamazsın değil mi? Tutamaz tutamaz. Çocuk haklı abi, tutamaz. Çocuk tutamaz. Tank var oğlum burada, tank.
Müttefik güçler B iki hedefini ele geçiriyor.
Az bir şey bir şey değil mi?
Ateş desteğini güçlendirin.
Keskin nişancı mı oynasam acaba ya? Dur böyle devam devam.
Düşman B bir hedefine saldırıyor.
D bir. Şuraya gidelim birazcık da. Adam orada bal bol vardır. Bal vardır. Aa, adam var.
Hayır hayır hayır. Ama çok güzel vurdum oradakileri de ya.
Bastırmaya devam edin.
Gelir mi kimse bana? Aa geldi, çok iyisin.
Tetikte olun.
Abi bir kere daha öldüğümde helikopter çağırmaya çalışacağım. Çık şuradan. Hızlı bir şekilde çık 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 çık.
Düşman savunmamızı geçemedi.
Kazandık, çok güzel.
Savunma pozisyonumuz güçlü.
Güzel, aslında güzel savunduk.
Görev tamamlandı.
O kadar da berbat savunmadık yani. Savunuldu üçte iki. Yine iyi. Öldürülen düşmanlar. Oğlum en çok ben mi vurmuşum? yetmiş beş. Bu arada en çok ben vurmuşum galiba. Bayağı galiba en çok ben vurmuşum anladığım kadarıyla tabii. Bir değişiklik varsa söylersiniz. Abi oyun çok iyi ya. Gerçekten çok iyi ya. Takım olsa o apayrı güzel olur bu arada. Bir takıma bütün her şey biter. Ney bu? Harp seviyesi sekiz on diyor. Geçelim bunu. on on yaptı bizi, tamam. Er bir şey olduk, ben de bilmiyorum. Ben daha böyle üst düzey savaşları oynamak istiyorum ama işte e, eğleniyor musunuz? Ya şunu şu anlık geçelim. Abi güzel oyun. Gerçekten mükemmel oyun. Böyle takım makım muhabbeti olanlar varsa yazarsa sevinirim. Öyle ciddi oynamaya niyetim var ama tek başıma olduğum için çok oynamıyorum. Hatta neredeyse hiç oynamıyorum. Arada sırada giriyorum nadide bir şekilde. Günde ya da iki üç günde bir el atıp çıkıyorum işin gerçeği. Ee, bu neymiş? Heh, tamam. Dikkat edin kendinize dostlar. Allah'a emanetsiniz. Umarım ses kay-, sesi kaydetmiştir. Arada sırada kaydetmiyor. İnşallah kaydetmiştir. Hepinizi öpüyorum. Gülümsünüz. Bay bay.